Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda ve etkinliğinde tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğimiz videomuz günlük etkinliğimiz olan taklit oyunu, Hammerman'ın taklit oyunu adlı etkinliği arkadaşlar. Bu etkinliğimize full mecha yaparak saldıracağız ve e, kahraman olarak da yüzbaşıyı seçtim. Yüzbaşının böceklerini tercih ettim özellikle. Çünkü böcekler bol miktarda olsun ki taretlerin dikkati dağılsın, mekalar da işini yapsın. Yani normalde helikopter yapardım ama yeterince helikopter videosu çektik. Ee, özellikle çok fazla meka yönünde istek vardı. Bu isteğe yönelik bir video olsun istedim. Etkinlik olsun istedim. Etkinliğe geçmeden önce hemen kısa bir hatırlatma. Bu yönde de istekler vardı. <laughs> Sizlerden gelen istekler doğrultusunda böyle bir anons yapacağım. Arkadaşlar şöyle hemen bir göstereyim bir saniye. Kanalımıza abone olalım. Şuradan örnek olsun diye gösteriyorum. Şunu kaldırayım. Şunu da kaldırayım. Kanalımız bu arkadaşlar. Öncelikli olarak ne yapıyoruz? Abone ol butonuna tıklıyoruz. Ardından şuradaki açılan zilde tümünü işaretliyoruz. Böylelikle gelen bildirimlerden e, mümkün olduğunca en kısa sürede e, bilgilenmeniz amacıyla arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Videolarımızı beğeniyoruz. Aynı şekilde ne yapıyoruz? Videolarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Hangi platformda paylaşmak istiyorsanız o platformu seçip paylaşıyoruz. Böylelikle ne yapıyoruz? Üye sayımızı arttırıyoruz. Üye sayımız artarsa en azından beş bine ulaşırsak e, ne yapacağım? E, şurada göstereyim size hemen hemen. Evet. İçerik üretici kodu alma hakkına sahip oluyoruz. Bir eksik olmasa bu, bu yönde bir başvuru yaparız. Kabul edilirse kodumuzu alırız, paylaşırız hepimiz. Şimdi gelelim etkinliğimize. Birinci aşamadan itibaren başlayalım saldırılara. Şimdi kolay gelmiş bu hafta. Şimdi birinci aşama kolay. Şimdi asker çıkarmaya bile gerek yok. Ama yine de ben çıkartacağım.
Yani mekalar oldukça güçlüler aslında. Ama tek sorunu yavaş ilerliyorlar. Ha bu e, savaş gemisi ya da operasyonlarda pek kullanılmayabilir, işe yaramayabilir ama normal harita temizlemede meka kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Hemen ikinci aşama hızlı bir şekilde etkinliğimizi tamamlayalım. Ve mekalarda maalesef meşaleler kadar bayağı bir enerji istiyor. Gerçi meşaleler daha fazla istiyor. Onlar on altı tane enerji istiyor. Yani e, meşale başına sekiz, mekalarda ise şu an on iki tane ama e, meka başına altı tane enerji yapıyor. Yani her halükarda maalesef enerjinizin bol olması gerekiyor. Çok yavaş ilerliyorlar. Ama dediğim gibi yavaş da ilerleseler oldukça güçlüler. Sağlıkları da iyi. Bir meşale kadar fazla değil ama sonuçta sağlıkları oldukça yüksek. Onları bir göstereyim bakayım. Me- mekaların şu anki maksimum seviyesi nedir? Sağlığı nedir? Hasarı nedir? Cephanelikten bir bakalım. Evet, sağlığı yirmi iki bin. Saniye başı hasarı sekiz yüz otuz iki. Bayağı iyiymiş. Atış başına hasar seksen iki. Atışlar arası süre sıfır bir saniye. Yani bunlar da etkili. Şimdi hasarı ne kadardı? sekiz yüz otuz, sağlık yirmi iki bin. Meşaleye bakalım. Sağlık kırk dokuz bin. Yani iki katından fazla. Hasarı da bin, bin yüz, bin iki yüz. Yani hasarı ortalama birbirine çok yakın sayılır ama sağlıkları iki katından da fazla. Yani meşaleler sağlığı daha yüksek. Evet, geldik üçüncü aşamaya. Saldır dedik. Evet, burası da kolay. Ha ha ha. <laughs> Yüzbaşının sesi. Gönder gitsin böcekleri. Biraz böcek bolluğu oldu ama küt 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 gitti.
Kaçıncı aşamaya geldik? Dördüncü aşamaya. Yani bu hafta e, yani kendime göre söylüyorum tabii. Yani dördüncü aşamaya geldik. Dördüncü aşama bile oldukça kolay. Yani taklit aşama oyunu etkinliği kolay gelmiş. Ha, bu etkinliğin en güzel yanı, eğer ganimet kasmak istiyorsanız mükemmel bir fırsat. Olayı bu açıdan bakın ve yapın saldırılarınızı, ganimetlerinizi toplayın. Yani zafer puanınız hiç artmadan rahat rahat ganimetlerinizi arttırın. Küt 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 küt. Bundan sonraki aşamalarda yüzbaşının şu böceğini kullanmayacağım. O kendi kendine gitsin, bakalım mekalar ne yapacak. Beşinci aşamadayız. Evet, şöyle bir şok atayım. Hem şok atar hem şok ateşleyici. Vay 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 vay. En az, en az helikopterler kadar bunlar da etkililer. Maşallah. Küt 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 küt. Gerçi karşımızdaki adaya göre etkililer. Yani bol miktarda mavisi olan yüksek seviyeli bir adada ne kadar etkili olurlar ya da etkili olsalar bile ne derece etkili olurlar, tabii onu bilemem. Şu ana kadar karşımıza gelen adalar kolay adalar. Evet, altıncı aşamadayız. Taklit oyunu aşama altı. Ha, şurada da cehennem topumuz var.
Evet, burası da bitti. Küt küt küt. Elimize kolumuza sağlık diyelim. Geldik son aşamaya. Bir tane zayiatımız var. Sıkıntı değil. Azmine hayranız. Evet, ben de öyle. Evet, taklit oyunu aşama yedi. Baktığımızda maalesef o kadar da zorlu bir ada değil. Take time, take time. Hadi bakalım. Hey maşallah, hey maşallah. Sürüsüne bereket. Şöyle şoklayalım biraz. Son bir şok daha. Küt küt küt. Yani fazla enerji harcamadım. Gerek de duymadım. Evet, mekalarla ne yaptık? Hammerman'ın taklit aşaması etkinliğini bitirdik arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık diyelim. Etkinliğimiz ve videomuz burada son buluyor. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.